Melih Altınok, hiçbir şey anlamadık Orhan Baba. Ferdi Tayfur'un cenazesinde arabesk müzik tartışmasıyla ilgili konuşan Orhan Gencebay şunları söyledi. Biliyor musunuz 1930'larda Türk sanat müziği denen müziğe Bizans artı deyip bırakmışlar, biliyor musunuz? 1930'larda Türkiye'de Türk radyosunda Türk müziği yasaklanıyor ama orada beni yönlendiren en büyük insan, süper bir insan var. Beni yönlendiren odur. Mustafa Kemal Atatürk'üm, Mustafa Kemal Atatürk'ümüz. 1933 yılında bir Amerikalı gazeteci ona soruyor. Ne zaman batılı olacaksınız diyor. Atatürk'ün verdiği cevap, Türkiye maymun bir ülke değildir, hiçbir ülkeyi taklit edemez, Türkiye yerli ve milli değerleriyle, kendi değerleriyle muasır devletlerin ötesine çıkacak, bakar mısınız atamıza, en doğru olanı söyleyen o. Neresini düzeltsek? Öncelikle Orhan Bey'in bahsettiği yasak kararının motivasyonu Alaturka müziğin Bizans'ı değil Doğu'yu çağrıştırmasıydı. Harf ve kıyafet inkılabı gibi batıya entegre olma yolundaki uygulamaların devamı niteliğindeydi. İkincisi, yasak Atatürk'ün bir Alaturka musiki konserinden sonra söylediği, burada icra edilen musiki yüz ağartıcı olmaktan uzaktır sözleri üzerine 1926'da uygulamaya konuldu. İstanbul valisi olan Muhittin Üstündağ'ın musiki ilga edilmiştir diye açıkladığı yasak dönemin gazetelerinde Alaturka musikiye elveda, resmi müesseselerde Alaturka musiki ilga edildi, artık bu musikiden tarih derslerinde bahsolunacaktır başlıklarıyla duyuruldu. Yukarıda verdiğim bilgilerin kaynağı Murat Bardakçı şunları söylüyor. İlk Alaturka musiki yasağı işte böyle konmuş ve yasak tam 50 sene boyunca Süleyman Demirel'in meşhur milliyetçi cephe hükümetinin İstanbul'da 1976'da bir Türk müziği konservatuarı açmasına kadar titizlikle uygulanmıştır. Hükümete yakın görünmenin sanat sepet camiasında en büyük suç olduğunu, mahalle baskısının boyutlarını biliyorum. Ancak ünlülerimiz durumu dengelemek için Atatürk'e referans verirken daha dikkatli olurlarsa ortaya böyle komik durumlar çıkmaz. Şaşırmadım dersem yalan olur. Türk Tabipler Birliği Gazze Kemal Advan Hastanesi Müdürü Doktor Hussam Ebu Safiya'nın İsrail askerleri tarafından gözaltına alınmasını kınadı. İtiraf etmesi mi gerekiyordu? Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan katıldığı bir yayında Bolu'da tabelaları bir gecede kaldırdım, ruhsatlarını da hukuksuz bir şekilde iptal ettim, Bolu'da Arapça tabela yok dedi.
Özcan bu uygulamalarının yasal olup olmadığı sorusuna ise açık açık hukuksuzdu, idari yargıya gitselerdi belki kazanırlardı ama siyasette en güçlü olduğunuz zaman yeni seçildiğiniz zamandır, bu bir şok dalgası yarattı, anlayamadılar ne olduğunu şeklinde cevap verdi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç dün Özcan hakkında Suriyelilerle ilgili yaptığı son açıklamalar nedeniyle soruşturma başlatıldığını açıkladı. Yargısal sürecin Özcan bu suçları gözümüze soka soka işlerken işletilmesi gerekmiyor muydu? Melih Altınok, Sabah. Ali Saydam, Mavi Yakalı ne diyor? Asgari ücret zammı ile ilgili neyse ne, nasılsa bu seneyi atlattık, bundan sonrasına 2025'in Aralık ayında bakarız diye düşünenler varsa 24 Saatte İş adlı platformunun araştırmasına göz atmalılar. 2238 mavi yakalının katıldığı araştırmaya göre %95.3 asgari ücreti yetersiz bulmuş. %64.5'lik bir kesim mecbur kalmadıkça bu ücretlere çalışmayacağını belirtmiş. Deneklere ne hissettikleri de sorulmuş, yarısından fazlası %52.72 hayal kırıklığına uğradığını belirtmiş, katılımcıların üçte biri %29.3'ü ise kızgınmış. Bu arada %76.3'lük kesim 2025'te bir zam daha bekliyormuş. Yani zam yoksa yine hayal kırıklığı, hatta öfkelilerin sayısının şimdikinden bile yüksek olması ihtimali söz konusu denilebilir. Devletin yalnızca arabulucu rolü olmasına karşın bütün ihalenin onun üzerine kalması, işin öncesi sırası sonrası yaklaşımından uzak sürdürülmesi, 3İ istişare, ikna, ittifak süreçlerinin işletilememesi, en sonunda da kimsenin sonuçtan memnun kalmaması tekrar tekrar yaşanıyor. Algının olgunun önüne geçtiği bilinciyle bu işin iletişim boyutunun usulü veçhiyle ele alınması inşallah mümkün olur. İBB ve ABB başkanları ne düşünüyor? Danışmanlık firması Mercer'ın dünya genelinde 450'den fazla şehirde yaşam koşullarını değerlendirdiği yaşam kalitesi araştırmasının sonuçları açıklanmış. Uluslararası firmaların bu şehirlerden birinde çalışacak expat pozisyonundaki elemanlarının özlük haklarının değerlendirilmesi için bir rehber niteliği taşıyan yaşam kalitesi endeksi aynı zamanda ülkelerin yumuşak güçleri yani soft power hakkında da önemli ipuçları veriyor. Firmanın Türkiye CEO'su Dinçer Güley'in açıklamalarına göre araştırma şu parametreler üzerinden yürüyormuş. Güvenlik, sağlık hizmetleri, eğitim ve kültürel entegrasyon, olağanüstü hava koşulları, ekonomik dalgalanmalar ve diğer zorluklar. Bunun için de büyük olasılıkla kesin belirtilmemiş olsa da trafik de ciddi bir rol oynamıştır. Sonuçlara göre yaşam kalitesinin en yüksek olduğu ilk 10 içinde 4 İsviçre şehri yer alırken bu yıl listede İstanbul 134.
Ankara ise 138. sıradaymış. İsterseniz 450 şehir içinde 130'larda kaldık diye sevinebilirsiniz. Ancak bu iki büyük şehrimizin belediye başkanlarının kent markası ve algısından birinci derecede sorumlu olduklarını da unutmayalım. Acaba ne düşünüyorlar dersiniz? Tüketici ne istiyor? İşte 2025 yılında ürünümü nasıl satmalıyım, hangi özelliğini geliştirmeli, onun tanıtımında neyi öne çıkarmalıyım diye dertlenenlerin çözüm bulması gereken ilk sorudur. Tüketici ne istiyor? Cevabını Aksoy araştırmanın tüketicilerin kaliteye dair algılarını ölçümlemek amacıyla hayata geçirdiği Türkiye'nin kalite markaları araştırmasında bulmak mümkün olabilir. Çalışmanın raporunda şu analizlere yer verilmiş. Satın alma süreçlerinde kaliteyi önemseyenlerin oranı %92.2'ye varmış. Bu kişilere göre kalite dayanıklılık demekmiş. Bu bağlamda kalite ve fiyat arasında denge kurabilmiş mal ve hizmetlere ilgi görece artıyormuş. Yani tüketicinin kaliteden kastı en kaliteli ürünleri değil, kendi kısıtları içerisinde erişebileceği en kaliteli ürünü almakmış. Ürün ve hizmetlerde kaliteli olduğuna dair yaratılan algılama, başka bir deyişle tüketicinin kaliteli ürüne, hizmete ulaştığı konusunda ikna olması onu mutlu ediyormuş. O nedenle pazarlama iletişimi stratejilerini salt fiyat rekabeti üzerine kuran ve kalite vurgusunu ihmal eden markaların kaybının yüksek olacağı öngörülmüş. Önceki yıllarda araştırmalar kalite arayışında gıdanın öne çıktığını gösterse de şu sıra teknoloji ilk sıradaymış. Bu da sorunsuz bir cihaza erişebilmek motivasyonundan kaynaklanıyormuş. Sadece pahalı ürünler kaliteli olur ön kabulü önemli oranda değişmiş. Ayrıca Türkiye'de üretilen ürünlerin dayanıklılığına dair inanç giderek artmış. Neden olarak iki etken sıralanmış. Bir, yerli üretimin başta ihracat eksenli olmak üzere önemli bir rekabetçi ortam yaratması. İki, yükselen milliyetçilik. Markası adına ders çıkarmak isteyenler için pek çok veri sunan bu ve benzeri analizleri dikkatle izlemekte yarar görüyoruz. Ali Saydam, Yeni Şafak.